Evet gençler, yer şekilleri ünitesini bitirdik ve her ünitenin sonunda olduğu gibi bölüm sonu testlerine geçiyoruz. İlk sorumuz şöyle. Türkiye'nin bulunduğu arazide her jeolojik zamana ait oluşumlara rastlanmaktadır. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kuzey Anadolu ve Toros Dağları tersiyerde oluşmuştur. Türkiye'nin ilk arazileri masif yaşlı araziler birinci jeolojik devirde oluşmuştur. Petrol, linyit, bor, tuz yatakları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Kula volkanları Paleozoik'te oluşmuştur. İstanbul Boğazı dördüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Bakalım hemen şöyle. Dağ dediği için üç harfli. üç harfler ne zaman oluşmuştu? Üçüncü zaman tersiyer, yani doğru. Türkiye'nin ilk arazileri masif yaşlı araziler ne zaman oluştu? Paleozoik doğru. Petrol, linyit, bor, tuz yatakları üçüncü zaman. Üçüncü zamanda üç harfler var. Bakın tuz var, bor var, göl, dağ vesaire. Doğru. Kula volkanları Paleozoik'te oluşmuştur. Paleozoik birinci zaman. Türkiye'nin volkanik arazileri üç. Fakat Kula volkanları dördüncü zamanda oluştu. Onun için yanlış. İstanbul Boğazı dördüncü jeolojik zamanda oluştu. Doğru. Cevabımız da D seçeneği olur. Peki hocam ben şöyle kısaca jeolojik zamanlarla ilgili nokta atışı neleri bilmem lazım? Paleozoik birinci zamanda Anadolu'nun bulunduğu yer Tetiz Denizi altında. Tetiz Denizi'ni not al. Masif araziler, yaşlı araziler oluştu. Bir de Zonguldak'ta taş kömürü. İkinci zamanla ilgili mümkünse bir şeyler bilme, mümkünse. Çünkü sakin dönem, birikme dönemi, tortulanma dönemi. Üçüncü zaman tersiyer, Türkiye'de birçok olay bu dönemde oldu. Yani günümüz altmış beş milyon yıl öncesi ve Türkiye'nin yüzde seksen beşi bu dönemde oluşmuş. Dağlar, göller, fay hatları, fay da üç harfli bu arada bakın. Tuz yatakları, bor yatakları. Üçüncü zaman üç harfli, onun için vurguluyorum. Kuaternerde dördüncü zaman aslında tersiyer ve kuaterner ikisine birden biz ne diyorduk? Yazalım şuraya. Senozoik. Evet. M E P kitaplarında bu iki zaman birleştirilir. Senozoik denir. Senozoik sen nesin? Gençsin. Yani genç dönem demek. İşte o Senozoik'in son dönemi, yani ikinci evresi kuaterner günümüzden iki milyon yıl öncesini kapsar. Günümüzden itibaren iki milyon yıl öncesini kapsar. O dönemde İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Ege Denizi, Marmara Denizi. Bakın bunlar oluşmuş. Platolar bu dönemde yükseldi. Bunun dışında Karadeniz göl haline geldi. Dolayısıyla bizim cevabımız bu soruda D seçeneği oldu. Bu soruda aslında jeolojik zamanları bir nevi tekrar etmiş olduk. Orojenez sert tabakaların kırılması, yumuşak tabakaların kıvrılması sonucu oluşur. Aşağıdakilerden hangisi orojenez sonucu oluşan yer şekillerindendir? Kıyı taraçaları, Toros Dağları, Erciyes Dağı, Lakolitler, Obruklar. Bakalım kıyı taraçaları denizin yükselmesi ile oluşur. Yani epirojenez. Epirojenez. Evet, orojenez neydi? Dağ oluşumu. Orada bir dağ var. Aslında orada bir köy var uzakta. Gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüz. Türküsü vardı ya. O köy dağ köyündeydi. Yani o köy bir dağ köyü idi. Ve köy göç verdiği için artık köy yok. Orada sadece dağ var. Yani orojenez dağ oluşumu, cevabımız bu durumda B seçeneği olur. Ama hocam Erciyes Dağı da dağ. Onu neden işaretlemedik? Çünkü o volkanik dağ. Dağlar oluşumuna göre orojenik dağlar, volkanik dağlar ikiye ayrılır. Orojenik dağlar da kendi içerisinde kıvrım ve kırıklık olmak üzere ikiye ayrılır. Yani coğrafyada çok fazla batıl inanç var. Onlardan bir tanesi de dağlar oluşumuna göre üçe ayrılır batıl inancı. Yani öğrenci volkanik, kıvrım, kırıklık. Üç zannediyor. Hayır. İki. Kıvrım ve kırıklık dağları orojenez dağlarının içerisinde, böyle düşün. Yani volkanizma ile ilgili C seçeneği. Volkanizma. Hocam lakolit nedir? Lavlar yüzeye çıkamamış, yer kabuğu içerisinde soğuyarak katılaşmış. En büyüğü bu şekildeki oluşumun en büyüğü batolit. Bursa Uludağ. Onun küçüğü lakolit. Özellikle işte Diyarbakır civarında, Kapadokya'da biz o şekilleri görebiliriz. Zamanla toprak yüzeyi aşınmış ve lakolit ve batolitler yüzeye çıkmış. Demek ki volkanizma yine. Volkanizma. Peki hocam obruklar? Obruklar iç kuvvetlerden hiçbiri ile ilgili değil. Yani orojenez, epirojenez, volkanizma, deprem, iç kuvvetler bunlar. Bunlarla ilgili değil. Dış kuvvetlerle ilgili. Yani suların eritmesi ile oluşmuş. Eritme olabilmesi için eriyebilen kayaç olması lazım. Kim erir? Kalker, yani kireç taşı. Demek ki obruklar karstik arazilerde olur. Peki hocam nasıl bir şeydir? Aslında doğal derin kuyular. Konya Ovası'nda çok görürüz. Cevabımız B seçeneği. Dikkat ettiyseniz bu soru çok da basit gelebilir sana. Hocam orojenez diyor, dağ oluşumu, diğer de volkanik, B der geçerim. Hayır, onu yapmıyoruz. Diğer seçenekleri de irdeliyoruz. Soruları böyle çözüyorsunuz.
Mesela hani vardır ya soru çözümlerinde yanlış soruların doğrularını öğren. Doğru. Bu seni geliştirir. Ama dikkat. Farklı farklı videolarda bunu tekrar tekrar söyleyeceğim gençler. Doğru soruların, doğru soruların diğer seçeneklerini bu şekilde irdelemeniz, altına notlar almanız sizi uçurur, uçurur. Yani doğru yaptığın sorudan da çok şey öğrenmen lazım. Demelisin ki ya kıyı taraçaları sorulsaydı ne yapacaktım ben? Yani bu bilgi sende oturmadan ilerleme. Kopya çek, aç video ders notumuzu, al altına notunu. Bu kadar basit. Bu şekilde on soru çöz, senin yüz soruna bedeldir. Sürekli farklı farklı videolarda bunları söyleyeceğim, hatırlatacağım. Lütfen sıkılmayın gençler. Evet, soru üç. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de epirojenezin etkili olduğunun bir göstergesidir? Epirojenez kara kütlelerinin jeolojik süreç içinde alçalma ve yükselme şeklinde gerçekleşen yer kabuğu hareketidir. Yani anahtar kelimemiz bakın dikey hareket. Levhanın dikey hareketi. Eğer levhalar yatay yönde hareket ederse çarpışırlar. Yani orojenez meydana gelir. Fakat levhalar dikey yönde hareket ederse işte o epirojenez olur. Peki neymiş seçeneklerimiz? Ağrı Dağı'nın oluşumu, Gediz Grebeni'nin oluşumu, Ergene Ovası'nın çökmeye devam etmesi, Elmalı Ovası'nın oluşumu, Küre Dağları'nın oluşumu. E seçeneğinden başlayalım. Dağ dediği için nedir? Orojenez. Bakın gitti. Orojenez. Biz epirojenezi arıyoruz. Elmalı Ovası nasıl oluştu? Nerede? Antalya'da. Peki nasıl oluştu? Karstik arazi, eriyebilen kayaçlardan oluşan bir arazi. Suların eritmesi sonucunda araziyi ova oluşmuş. Ha peki hocam sular araziyi eritti. Hemen ova mı oluşur? Hayır. Akarsularda o e, erimeyle oluşan düzlüğü doldurur ve ova olur. Dolayısıyla epirojenezle alakalı değil. Epirojenez levhalarımızın ağırlığı değişecek ve bir levhamız yükselecek, bir levhamız alçalacak. Bu tarz bir oluşum. Mesela platolar epirojenezle ilgili. Devam ediyoruz. Ergene Ovası'nın çökmeye devam etmesi. Ha, peki bir arazi neden çöker? Demek ki oraya gelen akarsular ağırlık oluşturdu. Onun için çöker. İşte dikey yöndeki hareket. Cevabımız C seçeneği. Gediz Graben'in oluşumu. Graben nasıl oluşur? Levhalar yatay yönde hareket eder, çarpışırlar. Arada hava yastığı misali yumuşak malzemeler yoksa Arazinin bir kısmı bu çarpışma etkisiyle ne yapar? Çöker. Kim çöker? Gariban çöker. Yani graben. İşte çarpışma olayı, levhaların çarpışma olayı tektonizmadır. Tektonik hareketler. Bu çarpışma etkisiyle, yani tektonizma ile kıvrım dağları oluşur, kırıklık dağları oluşur, ovalar oluşur, tektonik ovalar. Mesela grabenler de bir tektonik ovadır. Çünkü çarpışma etkisiyle çöken arazi ova oldu. Yani Gediz Graben'in oluşumu tektonizma ile ilgili. Tektonizma. Ha, e, tektonizma orojenezi de kapsayan bir kavram, epirojenezle ilgili değil. Ağrı Dağı'nın oluşumu volkanik. Volkanik cevabımız da C seçeneği olur. Evet, işte bakın epirojenezi şöyle görsellerle de ben size anlatmaya çalışayım tekrar. Levhalarımız ağırlığı nispette, levhalarımız ağırlığı nispette mantoya batmış ve ağırlıkları değiştikçe levhamızın hafifleyeni yükselmiş, ağırlaşanı çökmüş. İşte delta ovaları epirojenezle çökmeye güzel örnek. Ama delta ovalarının oluşumunda epirojenez etkili değil, karıştırma. Delta ovalarının oluşması ile meydana gelen ağırlık epirojeneze yol açıyor. Evet, böyle tuzak soru olabilir, tam tersi. Dikkat, bunu zaten konuyu anlatırken de vurgulamıştım. Bu bölüm sonu testleri çok iyi arkadaşlar bence. Çünkü aslında hani sorular üzerinden o bölümü tekrar ediyoruz. Bu videodan sonra sarmal testimiz var. Orada önceki konularla birlikte yeni konuyu tekrar ediyoruz. Evet, bu video setimiz kırk bir video olacak. Hep bu şekilde ilerleyecek. Geçelim biz de dördüncü sorumuza. Haritada numaralı yerler var. Gezdiği yerlerde peri bacalarının varlığından bahseden bir öğrenci haritada numaralı yerlerden hangisine gitmiştir? Ne demiştik? Peri bacalarının Kapadokya'da olduğunu Papua Yeni Gineli yamyamlar dahi biliyor. Yani Ö S Y M neden senin bilip bilmediğini merak etsin. Çünkü bu sınav bir bilgi sınavı değil. O zaman yarışma programlarına git. Değil mi? Eleyecek seni. Elenmemen lazım. Elenmemek için herkesin bildiğini bilmekle birlikte ekstra ikinci, üçüncü derecede olanları bilmen lazım. Peki bakalım Türkiye'de peri bacaları Kapadokya dışında nerelerde var? Kula peri bacaları var. Nerede? Manisa Kula. Afyonkarahisar Frig Vadisi peri bacaları var. Başka hocam Erzurum Narman peri bacaları var. İşte şu görseldeki. Bir de Van Gölü'nün altında su altı peri bacaları var. E Kapadokya zaten var. Aslında hani senin volkanik arazileri bilmen yeterli bu soru için. Şu haritayı bileceksin. Başka yolu yok.
Evet. Yani haritasız olmaz olayı bu arkadaşlar. Peki bakalım bir numaralı yer volkanik alan mı? Değil. Peki iki numara zaten cevabımız. Doğru. Yani Manisa Kula volkanları. üç numaralı yer volkanik alan mı? Bak harita işte karşılaştır de. Hayır. dört. Hayır. beş. Hayır. Cevap Bursa. Devam. Soru beş. Yine haritada numaralı yerler var. Haritada numaralı yerlerden hangisinin deprem riski daha yüksektir demiş. Ne yapıyoruz? Kaf, daf, baf diyoruz. Bu kadar. Değil mi? Kaf, daf, baf. Tabii şunu biraz daha şöyle geniş almamız lazım ki şurası fay hattı olsun. Gerçek haritadan da bakalım. Evet, tam da üç numaralı yer. İşte görüyorsunuz fay hattı üzerinde. dört numara deprem riski düşük. iki numara deprem riski düşük. bir numara deprem riski düşük. beş numara deprem riski düşük. Cevabımız da ne oldu? C seçeneği oldu. Haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde volkanik dağlar görülür denmiş. E, volkanik araziler haritasını bileceksin de. Bakalım. Volkanik araziler haritası. Şimdi bir numaralı yerde, bir numaralı yerde volkanik arazi var mı? Yok. üç yok. dört. Şimdi dörtte volkanik arazi var. Fakat volkanik dağ yok. Onun için gitti. iki numara volkanik arazi yok. Ama beş numaralı yer işte volkanik dağlar. Türkiye'de volkanik dağların dışında da volkanik araziler var. Ama bu soru direkt volkanik dağları sorduğu için bizim volkanik dağların olduğu yeri bilmemiz lazım. Neydi? Van Gölü'nün batısında kuzeydoğu, güneybatı uzantılı hat üzerinde dört volkanik dağımız var. Tuz Gölü'nün doğusunda kuzeydoğu, güneybatı uzantılı beş volkanik dağımız var. Bir de Diyarbakır Karacadağ var. Dolayısıyla cevabımız da E seçeneği oldu. Evet. Soru yedi. Türkiye'nin platolarıyla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Teke platosu hayvancılık faaliyetlerine uygundur. Bozok platosunda derin kanyon vadiler yaygındır. Platoların en fazla olduğu bölgemiz İç Anadolu'dur demişiz. Evet bakalım Teke platosu. Nerede Teke platosu? İşte şurası. Peki hayvancılık faaliyetlerine uygun mudur? Hocam kıl keçisi hayvancılığı yaygın, uygun. Hayır. Kıl keçisi ortama uyum sağlamış. Yoksa ortam hayvancılığa uygun değil. ÖSYM bunu sordu. Ben de ÖSYM'nin sorduğu sorudan o seçeneği alıp ne yaptım? Öncül yaptım. Olay bu.
Demek ki hayvancılığa uygun değil. Tarıma zaten uygun değil. Sanayi, ticaret, ulaşıma da uygun olmadığı için teke ve taşeli platoları Türkiye'de nüfusun en az olduğu yerlerden. Bu ifade yanlış. Bozok platosunda derin kanyon vadiler yaygındır. Şimdi mesela bu soruyu, bu e, öncülü analiz edelim. Senin Bozok platosunun nerede olduğunu bilmen gerekiyor. Yani coğrafya harita diyoruz işte bak görüyorsun. Başka. Kanyon ne demek bilmen gerekiyor. Değil mi? Bozok platosu işte bakın Yozgat'taki Yozgat'ın eski ismidir. Bozok platosu. Evet. E peki hocam kanyon vadiler karstik arazilerde olur. Türkiye'de kanyon vadileri biz daha çok Batı Toroslar'da görürüz. Yozgat'ta dikkat edersen karstik arazi olmadığı için bu bilgi de yanlış. Platoların en fazla olduğu bölge İç Anadolu. Evet, görüyoruz İç Anadolu. Demek ki üçüncü öncül doğru. Cevabımız da C seçeneği olur diyoruz. Neydi hocam plato? Akarsular tarafından parçalanmış çevresine göre yüksekteki düzlükler. Evet, ova ile farkı, ova çevresine göre alçaktaki düzlüktür. Plato çevresine göre yüksekteki düzlüktür. En önemli fark buydu, hatırla. Soru sekiz. Aşağıdaki ovalardan hangisi Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bulunur? Erzincan, Erzurum, Elazığ, Harran, Çarşamba. Bu tarz soruları çok sordu Ö S Y M arkadaşlar. Hangisi farklı fay hattındadır? Hatta iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş, bak yıllarını bile söylerim ben sana. iki bin yirmi beş A G S soruldu. iki bin yirmi bir K P S S soruldu. Sanırım iki bin on sekizde benzeri yine soruldu. Ve bakalım şöyle Doğu Anadolu fay hattımıza. Yani şu fay hattı bakın. Yine nerede sorusunun cevabı değil mi? Nerede Erzincan Ovası? Hocam Erzincan'da. Erzincan nerede? Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde. Gitti. Biz Doğu Anadolu üzerindekine bakacağız. Erzurum Ovası nerede? Bakın şurası. Yine Kuzey Anadolu fay hattı. Elazığ Doğu Anadolu fay hattı üzerinde. Cevabımız bu. Harran Ovası hangi fay hattı üzerinde? Herhangi bir fay hattı üzerinde değil. Mesela bize hangisi herhangi bir fay hattı üzerinde değildir deseydi Harran Ovası olabilirdi. Fakat bir tane daha olurdu. Hangisi? Çarşamba. Çünkü Çarşamba Ovası da herhangi bir fay hattı üzerinde değil. Cevabımız zaten C seçeneği oldu. Evet, soru dokuz. Türkiye'nin büyük gölleri genellikle tektonik kökenlidir. Aşağıdakilerden hangisi tektonik göllere örnek gösterilebilir? Meke Gölü, Manyas Gölü, Eymir, Zinav ve Terkos. Her bir seçeneğe üç soru soracaktık. Hatırlayın. üç N kuralı işleteceğiz. Nerede, nasıl oluştu özelliğini.
Biz soruyu doğru yapalım, yanlış yapalım. Benim için önemli değil. Yani benim umurumda değil senin doğru ya da yanlış yapman. Bak net söylüyorum. Bu soruyu çok iyi analiz ediyor musun? Ben buna bakarım. Bakalım. Meke Gölü. Nerede? Konya'da. Nasıl oluştu? Volkanik. Gerekirse kopya çek de yaz bunları. Özelliği ne? Kapalı havza. Bizim aradığımız tektonik. Manyas Gölü nerede? Balıkesir. Balıkesir, Marmara Denizi'nin güneyi, Kuzey Anadolu fay hattı, kesin tektonik. Ve açık havza. Neden? Marmara Denizi'nin güneyindeki bakın Manyas şu. Meke Tuzlası şurada bir yerde arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Deniz ile göl arasında yüksek dağ yok. Marmara Denizi'nin güneyindeki göller için söylüyorum. Dolayısıyla göl sularını denize ulaştırır. Eymir Gölü. Nerede? Eymir Gölü Ankara'da. Nasıl oluştu? Alüvyal set. Özelliği ne? Set göllerinde gölün suyu seti aşar. Onun için e, göllerin suları tatlı olur, yani açık havza olur. Evet. Zinav Gölü nerede? Tokat'ta. Şurası. Peki nasıl oluştu? Karadeniz bölgesi olduğu için heyelan. Çünkü Tokat Karadeniz bölgesinde. Hiç olmadı. Bizim heyelan set gölleri hikayemiz var. Oradan yakalarsın. Ama daha garantisi açacaksın kardeşim ders notunu. Oradan kopya çekerek yazacaksın. Bir yazdın, iki yazdın, üç yazdın. Dördüncüsüne gerek kalmayacak. Bazıları da, onu da bak hatırladım hemen söyleyeyim. Hocam çok iyi güzel anlatıyorsunuz. Emme benim o kadar vaktim yok. Ya sana vakit ne zaman lazım? Sınavda lazım değil mi? Sınavda. Sen o sınavdaki zamanı, zamanı şimdi kazanacaksın. Şimdi yapacaksın ki sınavda vakit problemi olmayacak. Yani millet soruyla cebelleşirken sen var ya böyle yani dudaklarında bir tebessüm, hocanın söyledikleri kulağımda, böyle olacaksın. Anlatabiliyor muyum? Ama şimdi bunu yapmaz isen şu olacak. Hocam çok iyi çalıştım, mükemmel çalıştım, zaman yetmedi. Ne kadar kötü değil mi? Yani hakem dedi ki on dakika uzatır, beş dakika uzattı. Bitti abi. Bitti. Hakem de bizden yanaydı ama yok. Yine de elendik biliyorsunuz, evet. Peki. Açık havza. Hocam kime gönderme? Fenerbahçe'ye. Yine elendik. Yapacak bir şey yok. Evet. Peki hocam Terkos Gölü. Nerede? İstanbul'da. Bunun diğer adı var. Tur, Durusu. Turusu diyordum. Durusu. Evet. Nasıl oluştu? Alüvyal set demişiz. Yanlış olmuş o. Lagün olacak. Kıyı set gölü ve açık havza. Evet. Cevabımız tektonik göl sorulduğu için Bursa'ydı. Ama biz sadece cevabı işaretleyip geçmedik. Sizin de bunu yapmanızı istiyorum. Tüm seçenekleri irdeledik. Şunu da söyleyip son soruyu yapacağım gençler.
Şimdi bizim soru bankamızda gençler önce soruları konu konu tasnif ettik. Mesela ben sana yer şekilleri deyip bir test yapmadım. Akarsular ardından testler. Göller testler. Toprak testler. Yani her konudan test hazırladım ama en sonunda yer şekilleri ilgili genel test hazırladım. Ardına bir de önceki konuları da kapsayan sarmal test. Bence şu kitapla tanışırsanız müthiş verim alacaksınız. Unutulmaz bir öğrenme yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Küçük bir reklam oldu belki ama arada bunları yapacağız, kusura bakmayın. Çünkü bilmeniz lazım, yanlış anlamayın. Yani doğru yöntemi bulman lazım. Vaktin zaten sıkıntı, sıkıntılı, yani vaktin az. Onun için bunu en iyi değerlendirmen lazım. Ha ben de buradan kazanacağım, o başka mesele. Ama sen deme bana sonra hocam neden bahsetmediniz? Bak ben bunu çok duyuyorum. Hocam işte siz yeni keşfettim. Hocam işte keşke daha önce tanısaydım. E şimdiden söylüyorum işte de ona göre yol haritası çiziyoruz. Bir de arkadaşlar hangi hocayla ilerlerseniz ilerleyin. Zaten sizi sınava kadar süreç boyunca yönlendirecek. Neden? Çünkü sen kazanacaksın ki ben de kazanayım. Yani benden işte ders almış, kitap almış, ne yaparsa yapsın. Biz bunu diyemeyiz. Sınava kadar takip ederiz. Sana yol haritası sunarız ve bu testin son sorusunu yaparız. Hadi yapalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri arasında değildir? Bu tarz sorular müthiş. Neden? Müthiş öğretici. Neden? Çünkü genel özellik diyor, akarsularla ilgili tekrar yapacaksın. Bir, iki, değildir diyor. Bu zaten ayrı bir hazine. Çünkü hiçbir şey bilemedin mi? Bak cevap anahtarına, A, E'ymiş. Tamam. Dört tane doğruyu cebine koy git. Onun için bu konuların genel özelliklerini soran ve bir de değildir diye soran soruları öp başına koy. Senin için hazine. Okuyalım. Türkiye akarsuları genelde kısa boyludur. Evet, doğru. Neden? Hemen nedenini sor. Çünkü Türkiye iki yarımadadan oluşuyor. Yani nehirler şöyle bir uzayamıyor. Uzayamıyor. Doğru. Genelde rejimleri düzensizdir. Rejim akarsuyun yıl içerisindeki seviye değişimi. Düzensiz. Neden? Çünkü yağış rejimi düzensiz. Doğru. Yük taşımacılığına, heh, şöyle pardon. Denge profilinden uzaktır. Yani akarsularımız yüksekten akar. Hatta görsellere gidelim. Görsel yokmuş. Tamam. Yüksekten akar. Doğru. Çünkü biz genç bir ülkeyiz. Yük taşımacılığına uygun değildir. Evet. Çünkü nehirler çok yüksekten aktığı için nasıl yani o gemi nasıl çıkacak yukarıya? Böyle bir şey olabilir mi? Nehirde ulaşım, taşımacılık yapabilmen için nehrin seviyesi ile deniz seviyesi aynı olması lazım. Yani rampayı saramaz yani gemi. Evet.
Peki aşındırma güçleri azdır. Bilakis Türkiye akarsularının aşındırma güçleri oldukça fazladır. Çünkü yüksekten akar, hızlı akar. Cevabımız da E seçeneği olur. Böylece yer şekilleri ünitemizin bölüm sonu testini tamamladık. Bir sonraki dersimizde sarmal test yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.